Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arkadaş. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. YouTuber'ların yaptığı iyi hamleler ve yaptıkları en kötü hamleler. Bu video eleştiri değil. Yani eleştiri değil. Hem iyi yanlarını hem kötü yanlarını söylediğim video olacak. İlk önce Civciv Reis'ten başlayalım. Hayır, eleştiri olmadığı için yani videolarını izlemeyeceğim. Sadece yaptığı iyi ve kötü hamleleri söyleyeceğim. Yani bir de videoları gösteriyorum. Bu telife giriyorsa söyleyin. İlk olarak sevdiğim YouTuber'lardan başlayalım. Civciv Reis. Ben girerim. Civciv Reis'in yaptığı iyi hamleleri söylersek eğer hemen söylüyorum. Abi bütün şu mimleri. Kratos atlayışı, Pebdance, Nike Kicks, oyun kutusu, oyun kutusu, Skeleton Gaming, Skeleton Gaming. Yani bunlar çok iyiydi. Hatta Rainbow Friends 2, Discord. Sonrasında Tower of Hell ve ablamla Bed Wars'ı da sevdim. Daha doğrusu bazı videoları izlemedim. En iyi yaptığı hamlelerden biri ise Bed Wars videoları. Melih ile Bed Wars. Burada ya kötü bir hamlesi dersen burada adımı vermiş. O birazcık kötü. Ha, şimdi kötü yanlarından bahsedelim. İyi yanlarını saydık. Yaptığı meme... Hayır hayır. Hayır, açma şu. Yaptığı mimler ve katıldık yani ve videolarına kattıkları insanlar. Yani bayağı bir iyi yanı var. Şöyle ve shortsları da iyi. Oyun kutusu yapması dışında shortsları da güzel. Yani beğeniyorum. Şimdi gelelim kötü yanlarına. Birkaç kötü yanı var. Abi tepki. Tepki öncelikli. Şu tepki bir de bu. Bu çalıntı değildir inşallah. Onu söyleyeyim. Sadece tepki videoları. Yani tek tepki videolarından başka. Bir de oyun kutusu videosunu saymazsak yani bu iki videoyu silersen kanalın çok iyi bir hal alır. Bak, bayağı iyi. Zaten birazcık abone kötü bir yani sayı yani abone sayım birazcık kötü bir şeyi çağrıştırıyor ama sana puanım 10 üzerinden 9. Gelelim oyun kutusuna. Oyun kutusunun yaptığı en büyük hata, bak en büyük hata demiyorum. En büyük özellik shorts. Gördüğünüz gibi zaten. Yani shortsları 95'ten baş. Bir saniye. Shortsları 95'ten başladı gördüğünüz gibi zaten. 95'ten şurada bir patladı. Burada daha doğrusu. Burada bir patladı. Sonra of of bunlar derken artık neredeyse bak bayağı 1000, 3000, 251. Burada benim Sigma'm.
Sonrasında Civciv Reis, Civciv Reis meme. Burada PNG YouTuber'lık yapmış. Yani onu saymayız. Bayağı iyi yani. Hele hele bir de Skibidi Tuvalet Türkiye'de olsaydı. Bunu çok beğeniyorum. Like atalım. Yaptığı bir hata söylersem eğer abi yaptığı bir hata fazla yok. Bulamadım yaptığı hatayı. Yaptığı hatayı söyleyeceksem eğer bazı videoları yani yaptığı hata tek ilk videosu biraz karışık olmuş. Onu hata olarak sayabilir miyiz bilmiyorum ama yaptığı bir hata dersem daha bir saat önce çıkmış taze. Artık fazla video ve shorts atmamız. Okul var biliyorum ama bu bir hatadır. Ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Civciv Reis'le aynı. Kendime gelecek olursam. İşte herkes diyecek kendine 10 falan veriyorsun. Hayır, kendime 10 vermeyeceğim. Bir kere benim yaptığım en büyük hatadan başlayalım. Hiç shorts üretmemek. Yani videolarımın şu videoları yanlış sıraladığım için linç yiyebilirim. Ama hiçbir şey olmaz. Videoları yönetti. Şu iki videoyu sil. Çünkü normalde benim ilk videom Banban olacaktı. Garden of Banban. Şu Garden of Banban videosum vardır inşallah. Hala duruyordur. Ha 7 dakikalık duruyor. Değil. Ramus.
Kanka.
Evet bu. Şşş. Çocuklar özel değil. İlk videomu atıyorum. Hayır ya. Ha ben gene yanlış yaptım. Evet. Bunu birazcık yanlış yapmış olabilirim. Olsun. Neyse. Kendimi diyecek olursam iyi yanlarım var. Evet. Ama benim ilk gizli modu. Çık lan gizli moddan. Ya. Lan yeter lan.
İki yüzü var.
Benim yaptığım en büyük hata eleştirim. Evet, şu Memocaklarla 3 videomla Memocak olması. Bayağı. Ve bunun sırada şimdi gelelim sırada Lifati'ye. Abi Lifati'nin yaptığı iyi bir şey yok. Harbi yok. Lifati'nin iyi bir şey. Ben bu arada kendime 8 vereceğim onun üzerinden. Çünkü yani biraz Lifati'nin yaptığı en ama en büyük hata. İyilikleri yok, onu söyleyeyim. Abi senin videon yok öncelikle. Videolarını gene silmişsin. Hep bak telif bak. Burası bak. Bunu izleyelim. Bakın. Atacaksın kanka. Sileceksin burada. Lifati'ye onun üzerinden bir, hatta bir fazla lan buna 0. Lifati'nin yaptığı iyi bir şeyi söyleyin bana. Kanalına abone olacağım. The Dragon Company. Benim ikinci kanalımın yaptığı en büyük hatayı söylüyorum. Hocam shorts'u yok. Minecraft. Bu kadar yani. 10 üzerinden 5. 5 yok, 5 buna fazla gelir. 3. Ekmek Adam'ın yaptığı bir hata söylesem. Abi ya Minecraft kanalısın. Bu var. Yani Ekmek Adam'da bu video var. Ve video yüklenmiyor. Ben buna bir 4 veririm. Gelelim son kanalımız ve en önemlilerinden bir tanesi. Arkadaşlar normalde logosu böyle değil. Yani normalde logosu böyle değildi. Logosu dondurma Blue'ydi. Yani birazcık kötü bir dondurma şey vardı logosu. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bu kanalın, harbi diyorum, bu kanal oyun kutusundan bile daha iyi olabilir. Akıllı çocuk, bir saniye. Elemental Water Edit'ten tut da hayalet askere dönüştüren. Bunun yaptığı bir hata var. Evet. Abi. Bu arada çok iyi. Abi buna başlık koymayı unutmuşuz. Bunu da hata olarak sayarsak. Şimdi eğer oyun kutusu Civciv Reis'e 9, kendime 8, Fatih'e 0, Yan The Dragon'a 3, Ekmek Adam'a da 3 verdiysem bu kanal bence 8 hak ediyor. Evet arkadaşlar, eleştiri videom değildi. Bütün kanalların iyi ve kötü yanlarından bahsettim. Ama şimdi Civciv Reis'te bir konum daha var.
Civciv Reis'e 9 vermemin sebebi, bak 10 verirdim. Oyun kutusuna da 10 verirdim. Ama onların birkaç sıkıntısı var. Ben Civciv Reis'in bir tepkilerinden pek sevmedim. Benim yaptığım tepkiyi. Şimdi abicim Civciv Reis'i eleştirmiyorum ama yap bak 9'u 9 vermemin tek sebebi şu video. Ekibiniz çok güzelmiş videosu. Onu sil, onu hak et. Ya onu silersen o videoyu sana bir dahakinde 10 verebilirim. Birkaç ay sonra bunların kanalına tekrar bakalım bakalım. Yani kendi kanalıma da bakacağım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hatta hala video yükleniyor ya. Hala video yükleniyor. Öf. Bu videoyu bir saniye. Hocam ben bu iki videoyu sileceğim. Bunu bugün atarım. Evet, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alev Taş kanalı. Bay bay.